Sevgili Furkan Demirdelen, ben Ergun Sözen, Hababam sınıfının çalışkan öğrencisi Boncuk karakteri ve Hababam sınıfı filmlerinin yardımcı yönetmeni. Bugün senin şahsında Ankara'da yaşayan tüm Hababam dostlarına gönülden sevgi ve selamlarımızı yolluyoruz. Başta Oğuzhan Koçak'a, bu değerli dostumuza seni bizlere tanıştırdığı için özellikle teşekkür ediyorum. Ve diyorum ki sevgili Furkan Demirdelen'e ve tüm Ankaralı Hababam severlere, Hababam sınıfının bütün sanatçılarından, başta sevgili Kemal Sunal'ımız, İnek Şaban'ımız, sevgili Halit Akçatepe'miz, Güdük Necmi'miz, sevgili Tarık Akan'ımız, Damat Ferid'imiz, değerli hocamız Münir Özkul'umuz, sesi kulaklarımızda çınlamaya devam eden o şen kahkahalı, şirin mi şirin, sempatik Hafize anamız, Adile Naşit'imiz, Tulum Hayri'miz, Dom Dom Ali'miz, Kalem Şakir'imiz, Postal Rıza'mız, Palamut Recep'imiz, Hayta İsmail'imiz, Bacaksız'ımız, Kikiliğimiz ve değerli hocalarımız, Külyutmaz'ımız, Vakvak Rıza'mız, Paşa Nuri'miz, Akil hocamız, hepsi, hepsi adına sevgili Furkan Demirdelen'e ve tüm Ankaralı Hababam severlere gönülden sevgi ve selamlarımız olsun. Ve diyoruz ki hepimiz aslında sevgili dostlar bir engelli adayız. Ve biliyoruz ki bu dünya hepimizin. Ve bu dünyada sevgiyle yaşıyoruz, hoşgörüyle, dayanışmayla yaşıyoruz. Ve diyoruz ki Hababam sınıfında sevmekten asla vazgeçmiyoruz. Çünkü 47 yıldır Hababam sınıfı da bizlere hayatı sevdirmeye devam ediyor.